Rüyada çay içmek ne anlama gelir? Rüyada çay görmek, rüya sahibinin iyi bir insan olduğu anlamını taşır. Rüyayı gören kişinin bir sorunu varsa en kısa zamanda çözüme kavuşacağı ve çözüm arayışında ise kesin olarak çözüleceği anlamına gelir. Rüyada çay görmenin diğer anlamları nasıl görüldüğüne bağlı olarak da değişen bir durumdur. İbadet konusuna özen gösterileceği anlamına da gelmektedir. Rüyayı gören kişinin ortamlarda saygın biri olduğuna ya da yaptığı işler ve durumlar sayesinde saygı duyulacak biri olacağına, saygınlık kazanacağına işaret etmektedir. Rüyada çay içmek hayırlı rüyalar arasında yerini almaktadır. Bu rüyayı gören kişi temizliğine ve yediklerine dikkat etmelidir. Rüya sahibi iş hayatında ve sosyal çevresinde sözü dinlenen birisi olacaktır. Kimi rüya tabirleri çay içme motifini iş hayatı ile bağlantılı bir biçimde değerlendirir. Bu kaynaklara göre rüyada çay içmek iş hayatında yapılacak yeni planlara ya da yeni problemlere işaret ediyor olabilir. Özellikle son derece stabil bir biçimde devam eden bir çalışma hayatınız varsa, böyle bir rüya gördükten sonraki kısa bir dönem içerisinde bu stabilitenin ters yüz olması muhtemeldir. Bazı kaynaklar ise tam aksi bir biçimde rüyasında çay içtiğini gören bir kimsenin iş hayatındaki başarı ivmesini arttıracağını ifade eder. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.